Jimnastik, atletlerin muhteşem dövüşler ve hareketlerle güç ve dengelerini sergiledikleri bir spor dalıdır. İzlemesi gerçekten büyüleyicidir çünkü havada uçmak ve dönmek gibi imkansız görünen şeyleri yapabilirler. Ancak bu spor aynı zamanda zorludur. Jimnastikçilerden çok şey talep eder ve bazen işler ters gittiğinde ciddi yaralanmalara veya ölüme yol açabilir. Bugün kimsenin konuşmadığı jimnastiğin karanlık yüzüne derinlemesine bakacağız. Bu sporun kurbanı olan tanınmış jimnastikçilerin yaşamlarına göz atacağız. Başlıyoruz. Elena Mukhina. Cesaret, güç ve zarafetin simgesi Elena Mukhina'nın kariyer hikayesi, zafer ve trajedinin bir öyküsüdür. Öne çıkan Sovyet jimnastikçilerden biri olan Mukhina, 1 Haziran 1960'da Moskova, Rusya, SFSR'de doğdu. Ne yazık ki çocukluğunun erken dönemleri, ebeveynlerini henüz 5 yaşındayken kaybetmesiyle trajik bir şekilde damgalandı. Bu yıkıcı kaybın ardından Mukhina'yı büyüten ve destekleyen kişi, büyükannesi Anna Ivanovna oldu. Anna Ivanovna, Mukhina'ya sevgi dolu ve şefkatli bir ortam sağladı ve onun jimnastikçi olarak gelişiminde önemli bir rol oynadı. Ancak bu güçlü bağ Anna Ivanovna'nın vefatıyla bir kez daha test edildi ve Mukhina'nın hayatında bir başka yürek burkan bölüm oluştu. Ebeveynlerinin ve ardından sevgili büyükannesinin kaybı Mukhina'nın duygusal durumu üzerinde derin bir etki bıraktı. Bu kişisel zorluklara rağmen Mukhina, kendisinde bir teselli ve kararlılık buldu ve enerjisini jimnastiğe yönlendirdi. Bu azim ve direnç sayesinde neslinin en umut verici jimnastikçilerinden biri olarak öne çıktı. Elena Mukhina'nın hayat hikayesi genç yaşta gösterdiği direnç ve gücü vurgular. Önemli kişisel kayıplar yaşamış olmasına rağmen jimnastik tutkusunu buldu ve bu tutku onu büyüklüğe doğru yönlendirdi. Olağanüstü yolculuğu zorluklar karşısında sebat etmenin, kararlılığın ve sevdiklerinin desteğinin gücüne dair bir kanıt olarak hizmet eder. Mukhina, jimnastik eğitimine 9 yaşında bir koçun yeteneğini fark edip onu sporu ciddiye alması için teşvik etmesiyle başladı. Geç başlamasına rağmen Mukhina'nın doğal yeteneği ve bağlılığı onu hızla Sovyet jimnastiğinin ön saflarına taşıdı. 1978'de 17 yaşında Strasbourg, Fransa'da düzenlenen Dünya Şampiyonası'nda tüm kategorilerde birinci olarak uluslararası sahnede adını duyurdu. Mukhina, yenilikçi ve cesur rutinleriyle tanınıyordu ve zor becerileriyle jimnastik sınırlarını zorluyordu. Erkenci kariyeri koçu Mail Kloko'nun yönetimi altında Sovyet jimnastikçilerin beklediği zarafeti, atletizm ve cesaretle birleştiren benzersiz bir tarz geliştirdi. Özellikle yer hareketleri ve paralel barlardaki yenilikçi rutinleri, olağanüstü yetenek ve yaratıcılığını sergileyerek sporda yeni standartlar belirledi. 1975'te önemli adımlar atmıştı. Ancak 1978'de gerçekten dünya sahnesine çıkışını yaptı.
Strasbourg, Fransa'da düzenlenen Dünya Şampiyonası'nda tanınmış yıldızları geride bırakarak tüm kategorilerde birinci oldu ve dünyanın önde gelen jimnastikçilerinden biri olarak ortaya çıktı. Performansı, teknik zorluk ve sanatsal ifadenin bir karışımıydı ve ona toplam 5 madalya kazandırdı. 3 altın ve 2 gümüş. Mukhina'nın başarısı doğal yeteneğinin yanı sıra Sovyet spor sisteminin dayattığı yoğun ve sıkı antrenman rejiminin de bir ürünüydü. En yüksek düzeyde sürekli yenilik yapma ve performans gösterme baskısı onun hızlı gelişimine katkıda bulunurken aynı zamanda sonunda trajedisine yol açacak tohumları da ekmişti. Yükselişi sırasında Mukhina, sporun fiziksel talepleri nedeniyle sakatlanmalarla karşı karşıya kaldı. Ancak 1980 Moskova Olimpiyatları yaklaştıkça yerini koruma baskısı durumunu daha da kötüleştirdi. Koçları, özellikle baş koçu Kloko, Mukhina'nın rutinlerine giderek daha tehlikeli elemanlar eklemesini sağladı. Bu yenilik ve mükemmelliyet çabası onun başarısına katkıda bulunurken aynı zamanda sporun geleceğinde büyük riskler almasına da yol açtı. Elena Mukhina'nın erken jimnastik kariyeri olağanüstü yetenek, kararlılık ve spora getirdiği yenilikçi ruhun bir kanıtıydı. Ancak aynı zamanda elit spor rekabetinin karanlık yönlerini de yansıtıyordu. Başarı baskısı bazen felaketle sonuçlanabilecek risklere yol açabiliyordu. Bu nedenle mirası iki yönlüdür. Jimnastik dehasının bir sembolü ve genç sporcular üzerinde fiziksel ve psikolojik taleplerin dikkatli bir şekilde ele alınması gerektiğine dair bir uyarıdır. Koçu Miki Kloko, Mukhina'nın gelişiminde önemli bir rol oynadı. Kloko'nun sıkı antrenman yöntemleri etkili olmasına rağmen Mukhina üzerinde yoğun bir baskı ve fiziksel talep oluşturdu. Onun rehberliğinde Mukhina rakiplerinden sıyrılmasını sağlayacak zor ve yenilikçi elemanları rutinlerine dahil etmeye zorlandı. Bu yaklaşım Sovyet spor sisteminin mükemmelliyet ve yenilik arayışını yansıtıyordu. Ancak bu çoğu zaman sporcular üzerinde büyük bir kişisel maliyete neden oluyordu. Mukhina'nın geçtiği antrenman türü 1970'ler Sovyet jimnastik programının karakteristik özelliklerini taşıyordu. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak zorlu olan bu antrenmanlar, sporcuların her gün saatlerce rutinlerini, güç antrenmanlarını ve esneklik egzersizlerini pratik etmelerini gerektiriyordu. Amaç sadece vücut elemanlarını mükemmelleştirmek değil, aynı zamanda o dönemde jimnastikte mümkün olanın sınırlarını zorlamaktı. Mukhina, Thomas Salt olarak bilinen tehlikeli bir hareketi, yerde 1,5 geri takla ve 1,5 dönüş içeren hareketi denerken yeterince dönmeyerek ciddi bir omurga yaralanması yaşadı ve bu da onu kuadriplejik bıraktı. Elena Mukhina'nın kariyeri trajik bir şekilde kısa kesilmiş olmasına rağmen 1978 Dünya Şampiyonası'nda elde ettiği başarılar önemliydi. Bu şampiyonalarda dünya jimnastiğinin zirvesindeki yerini göstererek tüm kategorilerde altın madalya kazandı. Ayrıca yer hareketleri ve denge aletinde altın, takım yarışması ve paralel barlarda gümüş madalyalar elde etti.
Bu performans, onun sporda önde gelen bir figür olarak konumunu sağlamlaştırdı. Mukhina 1977 Avrupa Şampiyonası'nda da iz bıraktı ve burada da tüm kategorilerde altın madalya kazandı. 1978 Dünya Kupası'nda Mukhina'nın mükemmelliği, özellikle yenilikçi koreografisi ve teknik becerileriyle yer hareketlerinde devam etti. Bu başarılar Mukhina'nın olağanüstü yeteneklerini ve jimnastikteki baskın gücünü sürdürme potansiyelini gösterdi. Karmaşık ve tehlikeli elemanları zarafet ve hassasiyetle gerçekleştirme yeteneği sporda yeni standartlar belirledi ve jimnastik tekniklerinin ve antrenman yöntemlerinin gelişimini etkiledi. Ancak kariyerinin ani sona ermesi 1980 Moskova Olimpiyatlarına hazırlık yaparken 1979'da yaşadığı trajik yaralanmayla gölgelendi. Mukhina'nın bu tehlikeli hareketi denerken yaşadığı kazanın ardından omuriliği zarar gördü ve bu durum onu boynundan aşağısını felç bıraktı. Kazanın ardından Mukhina durumunu iyileştirmek için birçok ameliyat geçirdi ve tıbbi tedavi aldı. Aylarca hastanede ve rehabilitasyon merkezlerinde kaldı ve olağanüstü bir direnç ve kararlılık gösterdi. Felç olmasına rağmen Mukhina iyimserliğini korudu ve sarsılmaz ruhuyla başkalarına ilham vermeye devam etti. Elena Mukhina'nın trajik kazası dünya çapında jimnastik camiası üzerinde derin bir etki yarattı. Bu olay, jimnastik antrenmanlarının güvenliği ve antrenörlerin ve federasyonların etik sorumlulukları hakkında bir tartışma başlattı. Olay, sporda önemli değişikliklere ulaştı ve aşırı tehlikeli elemanların uygulanmasını caydırmak için jimnastik puanlama kurallarının gözden geçirilmesine neden oldu. Elena Mukhina ne yazık ki 22 Aralık 2006'da 46 yaşında vefat etti. Ölümü, özellikle jimnastikte elit spor rekabetiyle ilişkili riskler ve fedakarlıkların ve şiddetli spor yaralanmalarının uzun vadeli sonuçlarının kasvetli bir hatırlatıcısı oldu. Mukhina'nın yaralanmasının ardından yaşamı büyük zorluklarla doluydu. Devletten bakım ve emeklilik maaşı almasına rağmen felç durumundan ciddi fiziksel ve duygusal etkileriyle yaşadı. Julissa Gomez. Julissa Gomez, 4 Kasım 1972'de San Antonio, Teksas'ta doğdu. Genç yaşlardan itibaren jimnastiğe olan bağlılığı ve tutkusuyla tanındı. Bu nitelikler onu jimnastik dünyasında öne çıkan bir genç atlet haline getirdi. Gomez'in erken yaşamı sadece yeteneğini değil, aynı zamanda çalışma etiğini ve kararlılığını da yansıtan hızlı bir yükselişe geçti. Jimnastik için doğal bir yetenek gösterdi ve ailesi bu sporu sürdürmesini destekledi. Erken antrenmanları başarısının temelini oluşturdu ve hızla yerel ve ulusal yarışmalarda adını duyurdu. Gomez güçlü performansları ve teknik becerisiyle tanındı ve birçok akranından ayrıldı. Jimnastik kariyerinde ilerledikçe Gomez, her biri onun atlet olarak gelişimine katkıda bulunan çeşitli antrenörlerle çalıştı. Ailesiyle birlikte Houston'a taşınarak tanınmış antrenörlerle çalışmaya başladı. Bu, onun jimnastik kariyerine ve ailesinin bu kariyere olan bağlılığının bir göstergesiydi.
Bu hamle ona daha yüksek düzeyde ve sporun zirvesindeki atletlerle antrenman yapma fırsatı sundu. Gomez'in potansiyeli erken dönemlerde belli oldu ve uluslararası yarışmalarda Amerika Birleşik Devletleri'ni temsil etme potansiyeline sahip yükselen bir yıldız olarak görüldü. Spora olan bağlılığı, en yüksek rekabet seviyelerine ulaşmayı hedefleyen elit jimnastikçiler için tipik olan sıkı antrenman programıyla eşleşiyordu. Bu spora olan bağlılığı erken dönemlerde belli oldu. Saatlerce süren antrenmanlar ve becerilerini mükemmelleştirme çabaları gösterdi. Ailesi onun yeteneğini fark etti ve onun en üst düzey bir jimnastikçi olma hayalini destekledi. Bu destek sporda mükemmelliğe ulaşması için önemli fedakarlıklar yapmalarını gerektirdi. Gomez'in erken jimnastik kariyeri hızlı bir ilerlemeyle geçti. Çalışma etiği, kararlılığı ve doğal yeteneğiyle tanındı. Yeteneği genç yaşta onu öne çıkaran bir jimnastikçi yaptı ve hızla bölgesel ve ulusal yarışmalara katılmaya başladı. Bu yarışmalardaki performansı antrenörlerin ve jimnastik camiasının dikkatini çekti ve onu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki umut vadeden genç yeteneklerden biri olarak öne çıkardı. Gomez'in potansiyeli sınırsız görünüyordu ve birçok kişi onun uluslararası jimnastik yarışmalarında, hatta olimpiyatlarda önemli bir figür olmasını bekliyordu. Julissa Gomez'in kariyeri trajik bir şekilde kısa sürmesine rağmen jimnastikte parlak bir geleceğin işaretlerini gösteren önemli kilometre taşlarına ulaştı. Çeşitli ulusal ve uluslararası müsabakalarda yarıştı ve performansları ona tanınma ve ödüller kazandırdı. Özellikle atlama konusunda üstünlüğüyle tanındı. Bu, onun atletik yeteneğini ve teknik becerisini sergiledi. Rekabetçi ruhu ve performansını sürekli olarak geliştirme kararlılığı onu hayranlarına sevdirdi ve akranları arasında saygı duyulan bir rakip yaptı. Gomez'in hayatında ve kariyerinde dönüm noktası 1988 Mayıs ayında olimpiyatlar öncesinde geldi. Tokyo, Japonya'da düzenlenen Dünya Spor Fuarı'na katılmak için yola çıktı. Tüm kategorilerde yarışarak atlama finallerine katılmaya hak kazandı. Ancak Yurchenko volt üzerindeki performansı hakkında endişeler vardı. Bu hareketle aylarca mücadele ediyordu. Eski antrenörü Bella Karoli, takım arkadaşları ve mevcut antrenörü Alfong da dahil olmak üzere gözlemciler tekniğindeki tutarsızlıkları ve pratik seanslarındaki zorlukları fark etti. Bu endişelere rağmen Gomez'in antrenörleri yüksek puanlar almak için Yurchenko volt çalışmaya ve yarışmaya devam etmesi gerektiğine inanıyordu. 5 Mayıs 1988'de atlama finalleri için ısınırken Gomez Yurchenko volt pratiği yapmaya devam etti. Ne yazık ki pratik koşullarından birinde ayağı yay tahtasından kaydı ve yüksek hızda atlama beygirine başıyla çarptı. Kazanın etkisi boynundan aşağısının felç olmasına neden oldu. Trajik bir şekilde Japonya'daki bir hastanede ventilatöründen ayrılması sonucu ciddi beyin hasarı ve ardından 3 yıl süren bir komaya girdi. Gomez'in ailesi ona bakmaya devam etti ancak o Houston'da 1991 Ağustos'unda bir enfeksiyon sonucu hayatını kaybetti.
Melanie Coleman. Melanie Coleman'ın hikayesi atletik mükemmellik peşinde koşmanın ve rekabetçi sporların içerdiği risklerin hassas dengesini etkileyici bir şekilde hatırlatır. Connecticut Milford'da doğup büyüyen Melanie, küçük yaşlardan itibaren jimnastikle iç içe bir ailede büyüdü. Spora olan yeteneğiyle tutkusu hayatının yönünü belirledi. Melanie'nin jimnastik yolculuğu çocuklukta başladı. Kardeşlerinden ilham aldı ve ailesinin desteğiyle gelişti. Jimnastik, Coleman ailesi için bir spordan daha fazlasıydı. Onları bir araya getiren disiplin, sıkı çalışma ve azim değerlerini çocuklarına aşılayan bir yaşam biçimiydi. Melanie New Era Gymnastics'te antrenman yaptı. Yeteneklerini geliştirdi ve kariyeri boyunca ona eşlik edecek bir çalışma etiği oluşturdu. Jonathan Lowe Lisesi'ne gittiğinde Melanie, jimnastik camiasında zaten tanınmış bir isimdi. Lise yılları, jimnastik takımının kaptanı seçilmesi dahil olmak üzere önemli başarılarla doluydu. Melanie'nin hem saha içinde hem de dışında liderliği, takımına olan bağlılığı ve akranlarına ilham verme yeteneğiyle kendini gösteriyordu. Tüm bu çabalar, onu Connecticut'ın en iyi jimnastikçiler arasında gösteren All State Gymnastics onurunu kazandırdı. Melanie'nin lise jimnastiğindeki başarısı Southern Connecticut State Üniversitesi'ndeki kolej kariyerine zemin hazırladı. Melanie sadece rekabetçi jimnastik programı nedeniyle değil, aynı zamanda hemşirelik programı nedeniyle de bu üniversiteyi seçti. Bu seçim başkalarına yardım etme arzusu ve sağlık sektöründe kariyer yapma isteğini yansıtıyordu. Melanie hem akademik hem de atletik alanlarda mükemmelliyetin gerçek ruhunu temsil eden bir öğrenci atletti. Üniversitenin takımında da değerli bir üye olarak parladı ve hem kendisini hem de takım arkadaşlarını mükemmelliyet için zorlamaya devam etti. Atletik başarısının yanı sıra Melanie akademik olarak da öne çıktı. Kadınlar Kolej Jimnastik Derneği'nin Scholastic All-American ödülüne layık görüldü. Bu ödül onun derslerine olan bağlılığını ve öğrenci atlet olmanın zorlu gereksinimlerini dengeleme yeteneğini vurguluyordu. Hemşirelik diploması alma arzusu onun şefkatli doğası ve başkalarının hayatında olumlu bir etki bırakma isteğiyle şekillenmişti. 8 Kasım 2019'da hayatı trajik bir şekilde değişti. New Era Gymnastics'te paralel barlar üzerinde rutin bir antrenman sırasında ciddi bir omurilik yaralanması geçirdi. Bu kaza, jimnastikçilerin her performanslarında, hatta antrenman sırasında bile karşılaştıkları risklerin acı bir hatırlatıcısıydı. Acil müdahaleye rağmen Melanie, 2 gün sonra 10 Kasım 2019'da hayatını kaybetti. Onun ölümü, ailesi, takım arkadaşları ve jimnastik camiası için yıkıcı bir darbe oldu.